Bu üçüncü bölüm. Onun haricinde de iki bin yirmi bir yılındaki o işkence döneminde, hatta iki bin on beşte bir ay hastaneye kapattılar. Ee, neyse, onu, onu, Unfallkliniğe götürdüler. Adam gördü. Kemiğimin, derimin en alt tabakasına kadar işlemiş. Ve kemiğim zedelenmiş, kemiklerim. Sigaranın bastırılmasından. Siz bu kadına ne yaptınız dedi. Onlar da dediler ki biz yapmadık, o kendisi yaptı. Ben hiç sesimi çıkartmadım. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyordum. Kurzzeitgedächtnis gitmişti. Yani e, hafızam kısa zamana ait hafıza kalmamıştı. Ailemi biliyorum ama bana oradaki hastalar söylediği zaman biliyordum. Bayılıp, yani öldürülüp, kardiyolojiye götürülüp, tekrar dirilip, tekrar hastaneye getirildiğimi, tekrar psikosomatiğe getirildiğimi öğreniyordum. Ve beni tehdit ettiler, konuşmayacaksın bu konularda yoksa seni öldürürüz dediler. Anlatmayacaksın. Hastanenin doktorları, psikosomatiğin doktorları. Çünkü e, Unfallchirurgie'deki doktor çok iyiydi. Siz yapmışsınız dedi. Ne yaptınız bu kadına? Sizin hastanenizde kaç kişi öldürüldü dedi. Ben, ben de dinliyorum ama ağrılar içindeyim. Neden daha evvel getirmediniz? Bu yaralar ne hale girmiş dedi. Bir kere götürdüler. Bize ilaçları ver dediler.